Maltepe Belediyesi İstanbul'daki üniversite öğrencilerinin barınma sorununa çözüm için çalışıyor. Zümrütevler Mahallesi'ndeki Adalet İlmen Kız Öğrenci Yurdu'yla üniversite öğrencilerine ekonomik, temiz ve güvenilir bir konaklama imkanı sağlanıyor.
yüz tam kapasitemiz var. Şu anda altmış sekiz kaydımız var. E, kayıt işlemlerimiz devam ediyor. En büyük avantajı da diğer yurtlara göre daha uygun fiyatlı yapmamız. Özel bir yurduz. Akşam on bire kadar giriş yapabilir öğrenci. Hafta sonunda on ikiye kadar giriş yapabilir. Onun dışında burada yedi yirmi dört personelimiz var. Güvenlik görevlimiz var. E, sosyal aktivitelerini yapmaları için büyük bir alan ayırdık. yirmi sekiz odamız var toplam. beş kattan oluşuyor. dört katı öğrenci faaliyetinde sadece. Alan olarak spor aletlerimiz var. Arkada bir küçük bir alanımız var oturmaları için. Burada çardağımız var. Biz üç dört çeşit yemek getiriyoruz. Çorbası oluyor, ana yemeği oluyor. Yanında bir alternatif daha oluyor. İşletmeden çok biz aile gibi oluyoruz. Arkadaşlar da zaten, e, abla gibi, anne gibi davrandıkları için de daha çok güven verdiğimizi düşünüyorum. Belediye çatısı altında bunu yapıyor olmamız da çok değerli tabii ki. O yüzden gönül rahatlığıyla aileler de bırakabiliyor.